N B A iki K yirmi birde birebir etkinliği varmış. İçeriye girip dört maç üst üste kazanan kazanıyormuş. E hadi girelim.
Hey, we got some good players in here today. You ready?
Yeah, born ready.
Genelde topa beyazlar başlıyor ve karşımda uzun bir oyuncu var. Top da onda başlayacak. Sonumuz ayrı olsun. Lan bu birebir modunda P G'lere bir ayrıcalık yok mu? Top bari bende başlasaydı be. Yemin ediyorum kendimi yeni spor salonuna yazılmış, gittiğim ilk antrenmanda da Ege Fitness'ı görmüş kadar böyle şey hissediyorum. Bu, bu ne bu? Bu beni çiğ çiğ yer be bu beni be. Konuşamadım. Ama unutmaması gereken bir şey var. Biz fiziğimizle değil yüreğimizle oynuyoruz. Post muğlaktan da aldım geldim içeriye. İyi savundum derken nereye iyi savundum, nereye? Aradaki boy farkına bak. Adamın küçük kardeşi gibi görünüyorum. Ama bir durdurursam, seni bir durdurursam. Hugo Go Crazy. Aha durdurdum. <laughs> Şutu yok. Birinci reboundumuzu aldık. Faul de yaptı. Bak bak. Hareketlere bak. Şimdi bu adam uzun. Tamam, iyi post oynuyor ama benim kadar hızlı değil. Bak. <laughs> Şutumu riske ediyor ya. Ya evladım bak, benim YouTube kanalımda diğer yabancı YouTuber'lar gibi best jump shot oh my god after patch one best demigod oh my god yazmıyor da benim de best jump shot oh my god demigodçılardan bir eksiğim yoktur yani. İki tane şut bıraktı. Üçüncüyü bunu da bıraktı. Olur. Ben atarım bunları. Benim için hiçbir sorun yok. Bakalım nereye kadar böyle bırakacak. Yani çünkü Green Machine'im de benim aktif oldu ama aa, sonunda dedi ki aa bu adam şut atıyormuş. Ben biraz öne çıkayım dedi de. <laughs> Allah'ım yani gerçek hayatta böyle hep iki yirmi falan olmak istemişimdir bu arada. Kristaps Porzingis'e selamlar. Ama yani oyunda uzunlara karşı şöyle oynayınca bir keyif alıyorum. Bak bak. Bilemedi nerede tutacağını. Goaltending'e bak. Eee ne oldu, sesin çıkma diye bağırasım var da oyun içinden mikrofon basmıyor adam. Yandım ben. Bitti ki bu maç. Bitti. You know what time it is bro. It's Dame time. Benim bir yabancı kanal açmam var. Ben ne diyorum ya arkadaşlar. Saat sabahın altısı, uyumadım. Boston Celtics maçını izledim. Seride durum iki bire geldi. Ee, vallahi onu da veriyorlardı şaka bir yana. Miami bir an gaza geldi de son çeyrek çok kötü şut attılar. Ama bence o seriyi Boston alacak gibi hissediyorum ben. Tabii yanılabilirim. Yalnız daha daha iyi savunma yapamam be. Bını minnacık boyumla, mini minnacık boyumla daha iyisini yapamam. Ve sen var ya bak, kolay bir şut değil de böyle uzaktan atayım. İyice uzaklardan atayım. Ver onu bana. Ver şu topu. Bak bak bıraktı. Oynamayı bıraktı. Yazık garibim. Hadi. Hadi kapat PlayStation'ı. Hadi görüşürüz. İlk maçımızı kazanıyoruz. Bir de bir. Dört tane üst üste galibiyet istiyor bizden. E alalım.
Aa, ben beyaz oldum. Ben başlayacağım. Ve lockdown var karşıda. Hadi bakalım. Evet, rakibimiz shooting guard ve two-way finisher. Şutu yok. Bakalım. Evet, diğer lockdownlar gibi kare basmadan hayatına devam edemiyordu ama bir solda pazara gitti geldi. Oradan bir meyve aldı geldi. Üçlükle başladık. Güzel. Hot start rozetini tavsiye ediyorum bu arada. Bir tane şut attınız bu maçın başında. Devamı geliyor. Yalnız ben bu adamı var ya, bir sağa bir sola bak götürürüm birazdan. Bunun ayağı böyle şey gibi, paten gibi kayıyor sürekli adam. Şöyle sol. Bir anda sağa, haydi görüşürüz. <laughs> Ya çok keyifli. Acaba ya bu bir v birde sadece böyle yaparak mı kazanmaya çalışsam? Hadi bu turnuvada, bu etkinlikte öyle yapalım. Sadece behind the back sağa, sola gideceğimi bekledi ve turnikeyi bıraktım. Dur bakalım böyle kim durdurabilecek bizi? Durduran çıkarsa başka bir şey deneriz de. Bak bak ne biçim kareye basıyor. Ülen lockdownlar var ya, siz var ya siz. Hepiniz bu şutları yemeye mahkumsunuz ulan. Bu arada lockdownlar kusura bakmasın. Yani bir bireysel bir şeyim yok tabii ki de. Lockdownları seviyorum. Yani özellikle benim takımımda olunca ve iyi olunca ama karşıda çok bunaltıyorsunuz be. Baba karelere bak. Sen şöyle bir uzaklardan bir üçlüyü yedin gibi. Nasıl bitirsek bilemedim ki, bu arkadaş da çok kolay oldu ya. Jack bin dokuz yüz doksan bir So A K yirmi dört. Yani çok kolay oldu bu. Ne yapsam? Şöyle sağ sol. Zıpla. <laughs> Var mı buradan? Beyaz dınk. Hücumda ne yapacak bakalım? İlk defa topu aldı. Ee, evet. Good shot contest B ile sayıyı attı adam. Yani hücumda two-way finisher'la bir şey yapamaz ve tıkandı. Ah canım, vah canım. Öyle attı bir de. <laughs> Top dışarı çıktı. Al o zaman sana Westbrook baby. Hadi bitirelim. Basma artık be, basma artık be kareye adam be. Al buna bas be. Hadi. Üçüncü maçı. Ay benim sesime ne oldu az önce? Üçüncü maça geçelim ya. İyi de rap geliyor bu arada. Yani X iki e, olması güzel. İkinci galibiyeti aldık. Sırada üçüncüsü var. Baba bu tip nedir ya? Sen face scan yapacaksın da bu ne oldu yani? Nasıl olabilir ya bu? doksan altı overall bir glass cleaning finisher. Allah yardımcımız olsun. Aa oldu. Allah'ım teşekkür ederim. Çok hızlı kabul oldu duamız. Ee, bir de üçlükle başladık mı süper. Harbiden çok böyle şey oldum şu an. Mutlu oldum. <laughs> Adam çok kötü animasyona girdi.
Evet, bu da, bu da şutumuzu boş bırakıyor. Bu arkadaşımız da galiba yeşillere doyamayan gillerden. Bunu da tekte bir daha söyleyemem ha. Yok, geldi. Bak şimdi içeriye girecek gibi yapacağım. Bu da zıpladı. Oğlum bunu <laughs> bunu yiyorlar bayağı. Ben böyle oynarım milletle. Hoşuma gitti. sekiz sıfır. Şutumu boş bırakacak mı? Bırakıyor. Vallahi bırakıyor. Yani helal olsun. iki K yirmi birde şut atmak zor herhalde diye atamayacağımı düşünüyorlar ama bilmiyorum. Ben kaçırmam ki böyle. Bak. <laughs> Adam nereye gitti lan? Sıfır çizdi adam. Yemin ediyorum Need for Speed gibi döndü. Ara-, oradaki arabalar gibi döndü. Need for Speed gibi döndü ne ya? Benim vallahi uykum var ama ne yapalım? Otomatik yeşil gidiyor artık. on yedi sıfır. Baba çok hızlı bitti ya maçlar. Video Lane on dakika yapamadı Lane. Zengin olamadı Lane. Biraz fantaziye kaçalım bari. E bunu atayım. Bu, bu da mı yeşil gitti lan? <laughs> e, on dokuz olduk. on dokuz sıfır. Sana da şöyle uzaktan bir üçlükle elveda diyelim mi? Ay hadi. Hadi kapat sen de. Üçüncü galibiyet. Hadi görüşürüz. Son galibiyet. Bir galibiyet daha alırsam Rush bir ve biri kazanacağım. Baya, bayağı zorlu geçiyor ama şu ana kadar inanamazsın. Ve finalde rakibim dünyanın en kötü ayakkabısına ve gözlüğüne, dolmuşçu gözlüğüne sahip olan, yani o ayakkabının içine çorap giymedi ne kokuyordur var ya o. Ay ay. doksan bir overall playmaking shot creator benim gibi. Sonunda bir P G gördük. Sonunda aynı build'imizi gördük. Uuu. Güzel, güzel. İyi bir maç olacak. Ee, Q N R otuz altı. Onur mu acaba? Onur lütfen çorap giy. Ne olur yani şu an dijital bir oyundan kokusu burnuma geldi. Lütfen çorap giy ve o gözlüğü çıkar. Çünkü onunla basketbol oynanmaz. Evet. Yalnız biliyor ha, şakası yok. Dur bakalım. altı sıfır oldu. Güzel. Hadi güzel de güzel deyip duruyorum da durdurmam lazım. Acaba adı Onur otuz altı mı? Onur yani gözlükler basketbolda garip durduğu için öyle dedim. Yoksa yanlış anlama. <laughs> Evet. Top bize geçiyor. Hadi bakalım. Şu ana kadar aldığım topları kolay kolay geri vermedim. Yine bu şutum boş bırakılıyor. Valla ben artık kötü hissediyorum he. Birini savunun lan. Karakterin yapabildiği en iyi şey şut atmak. Kimse gelmiyor şutuma. Ha bak bu adam yine biraz, biraz en azından çözdü olayı. Ve e, ikiliyi attık bu sefer. Ya öyle bir karakter ki bu.
Ya İçeriği çok hızlı kat edebiliyor. Şunlara bak. Ya şut atabiliyor. O top sektirmede sen slightly late yüzde on sekiz mi? Ya her şeyi yapabiliyor. Ben çok memnunum. Evet, Kunur çözüm bulamadı şu anda bize. Bir anda on bir altı oldu ve bir şuta yanıyorum. Yanınca böyle zor şeyler deneriz ya. Ya da bilmiyorum, finali garantilesek mi? Ya finali dediğim finaldeyiz de şampiyonluğu <laughs> garantilesek mi? E, içeriği boş bıraktı. Yanma, aa yanamadım. Keşke şut atsaydım, o zaman yanardım. Neyse, on beş sayıda yanacağız artık. Of. Bak bu güzeldi. on altıda yandık ve ee, ya bitti diyebiliriz. Yani sağ üstteki timing falan yetişemiyor bana. O kadar üst üste hızlı sayı atıyorum ki. Ve son sayı. Adam üçlüyü iyi savundu. Yalan söyleyemem. Bak bak. Savunmadaki baskısına bak. Şöyle bir fake. Hop. <laughs> G G's. yirmi bir altı. dörtte dört galibiyeti aldık. E ne oldu ya? Ben böyle daha aksiyonlu güzel maçlar geçer diye bekledim ama olmadı. Ve kazanıyoruz. dörtte dört galibiyet. Benden size gelsin. İşte ödüller. Kolluk, beş bin V C ve on maçlık skill bu boost, boost bir daha demeyeceğim, özür dilerim. Evet abi ya, inanılmaz uykusuzum ama bilmiyorum, bu kolluklar bence güzel görünmüyor. Tip bu. Ödüller böyle. Ee, yirmi dört saat devam ediyor etkinlik. Girer girer kazanırım. Ee, öpüyorum o zaman. Videoyu kapadım ben. Hadi bir abone olursanız da böyle sevinçten yerlere atarım kendimi. Bye bye.